Ekonomist Dergisi olarak bu yıl beşincisini hazırladığımız kırk Yaş Altı kırk Genç C E O adlı araştırmamızın ödül törenini gerçekleştirmek üzere bir aradayız. kırk Yaş Altı kırk Genç C E O listesinde yer alan tüm C E O'larımızı kutluyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Online ödül törenimizin gerçekleşmesine katkıda bulunan tüm sponsorlarımıza katkıları için, çalışma arkadaşlarıma da bu zor günlerdeki emekleri ve özverileri için teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi sözü yeni nesil liderlik ve fark yaratan yaklaşımlar konulu panelimize katılacak olan iş dünyamızın yükselen genç liderlerine bırakıyorum.
Panel konuşmacılarımızla yeni dönemde liderlik yaklaşımlarını ve pandemi sürecindeki deneyimlerini konuşacağız. beş yıldır hazırladığımız kırk yaş altı kırk C E O araştırmamızla iş dünyasındaki gençlerin, genç yöneticilerin yükselişine ışık tutuyoruz. İlk konuşmacımız Akfen Holding C E O'su Selim Akın. Şimdi öncelikle bu zorlu yılda nasıl bir tecrübe oldu sizin için? Koltuğa oturmak zor bir deneyim oldu ama size eminim çok katkıları olmuştur. Biraz söz eder misiniz? Ne gibi katkılar oldu?
Öncelikle herkese günaydın. Ben tabii göreve başladığımda Ocak ayıydı. Neredeyse işte bir yıl oluyor. Ee, Ocak ayın, ayında göreve başladım. Şubat'ta e, Wuhan'da bir hastalıktan haberimiz oldu. Mart'ta hepimiz kendimizi evlerimizde bulduk. <laughs> Dolayısıyla böyle bir süreçle ben göreve başladım. Tabii bunun hem avantajları oldu hem de dezavantajları oldu. Avantajları biraz daha uyum sağlamam konusunda hem şirketi daha birdenbire böyle işlerin içinde bulmadım kendimi. Daha böyle etap etap tanıya tanıya gittim. Zaten e, hali hazırda görevlerim vardı. Onlara devam ediyordum. Ama birazcık daha icraya e, yöneldim. Biraz daha icranın içinde oldum. Bu dönemi biraz daha tabii e, hepimiz aslında daha yavaş, daha sindire sindire geçirdik. E, o yüzden e, avantajı buydu benim açısından. Yani biraz daha dediğim gibi sindire sindire geçirdiğim bir dönem oldu. Tabii bizim bakış açımızı nasıl değiştirdi? Biz bir anda kendimizi, biraz önce de söylediğim gibi Mart'ta hiç bilmediğimiz, hiç tanımadığımız bir dünyanın içinde bulduk. Evlerimize kapandık. Ama bir şekilde de işlerin devam etmesi gerekiyordu. Tabii ki hepimiz kendi şirketlerimize maksimum önlemlerimizi alarak bir şekilde bunlara devam ettirdik. Yatırımlarımızı tamamlamaya çalıştık. Mevcut olanları korumaya çalıştık. Ee, bunu biz kendi adımıza başarıyla yerine getirdik aslında. Biz yatırımlarımızı tamamladık bu dönemde. Ee, keza çok ciddi bir e, personelde de yani Covid süreciyle ilgili bir sorun yaşamadık. Yani aldığımız önlemlerin karşılığını aldık. Evlerden çalışmayı öğrendik bir kere.
Bu süreçte Operasyonlarda aksama mutlaka oldu. Ama biz neler yaptık ve ondan bahsedeyim. Şimdi farklı illerde hem de yurt dışında hem Türkiye'de şantiyelerimiz var. E, Türkiye'de farklı yedi sekiz şehre dağılıyoruz. Bir kere öyle bir süreç başladı ki her il öncelikle kendi kuralları gelmeye başladı. E, yavaş yavaş kapandı biliyorsunuz. Hani birden Türkiye, evet, e, Nisan Mayıs'ta artık iyice girmiştik ama işte büyük şehirlere yasak geldi, o sırada diğer illerde devam ediyordu. Dolayısıyla bir operasyon olarak her ilde farklı bir şey yapmaya çalıştık. E, fakat şunu diyebilirim. Bize öğrettiği önemli şeylerden biri aslında seyahat masraflarını çok azaltabileceğimizi gösterdi. Ee, yani bu Selim Bey'in de dediği gibi video konferans olayı veya işte hepimizin öğrendiği Zoom'lar şu an yaptığımız, şimdi bile size paneli buradan yapıyoruz. Bizler gördük ki bir uzaktan evet böyle iletişime devam edebiliyormuşuz ama bir şey daha öğretti. E, iletişim ne kadar olduğunu görerek bu duygu paylaşımında da yüz yüzenin de önemini de gördük.
on bir Mart'ta Türkiye'de vakalar yaş-, başlayınca biz on sekiz Mart akşamı alışveriş merkezindeki mağazalarımızı kapattık. Çünkü çalışanlarımızın sağlığı, güvenliği bizim için öncelikliydi. Daha sonra evden çalışmaya başladık. Merkez ofisimizi kapattık. Ee, tabii mağazalarımız kapanınca e-ticaret daha da önem kazandı bizim tarafta. Şanslıydık, şundan dolayı şanslıydık. E-ticaretle ilgili bazı lojistik yatırımlarımızı biz Aralık ayında bitirmiştik. E, o yüzden aslında mağazalardan kaybettiğimiz e, potansiyeli e-ticarette kazandık. Tabii bazı e, problemlerimiz oldu bu süreçte. Bir tanesi mesela ürün optimizasyonuydu. Çünkü kanallar arasında satılan ürünler farklı ürünlerdi. Mağazada siz daha sofra ağırlıklı ürünler satıyorsunuz. Ama e-ticarette daha e, ev aletleri veya mutfak ürünleri satıyorsunuz. Oradaki tabii stok optimizasyon yönetimimiz çok önemliydi. Bu sebeple biz genel müdür yardımcıları, direktörler sürekli birbirimize bağlı kaldık. E, sürekli görüştük uzaktan da olsa. E, ve orada iyi planlamalarla aslında süreci iyi geçirdiğimizi düşünebiliyoruz. Yapısal değişikliklerini zamanında yapan firmalar tabii pandemide daha avantajlıydı. Çünkü artık lojistik yatırımlarını oturtmuşlardı, C R M'lerini tamamlamışlardı. İşte artık müşteriyi tek bir tekilleştirebiliyorlardı. Bunlar tabii pandemi sürecinde daha avantajlı hale geldi.
Önümüzü göremediğimiz bir süreçte e, bir takım tabii e, hedefler koymak, bunları yerine getirmek, bunları nasıl yapılacağını e, konuşmak oldukça zor oldu. E, zordu daha doğrusu. Fakat dediğim gibi bizim e, kendi şirketlerimiz, yani yıl başından, yılın başında konuştuğumuz hedeflerimizden aslında çok sapmış vaziyette değiliz. Tabii ki mutlaka biz birçok sektörde e, faaliyet gösteriyoruz. İşte deniz taşımacılığında da faaliyet gösteriyoruz, madende de faaliyet gösteriyoruz.
E, bir G O kısmımız var, orada bir otel işletmeciliği var. Orada da faaliyet gösteriyoruz. İnşaatımız var. Bu her bir sektör, her kriz şeyden farklı şekilde etkilendi. Ve bunun her birinde farklı bir çözüm gerekti. Farklı yapılanmalar gerekti. Dolayısıyla bunları planlayarak geçirdik biraz. Ama bu zor gibi gözüken süreçte dediğim gibi biz çoğu hedefimizi yerine getirmiş bulunuyoruz.
Fatih Bey, e, siz de tüketici taleplerinin çok e, değiştiği bir süreci yaşadınız. Siz bu süreçte hangi kararları e, aldınız e, ve ekibinizi nasıl yönettiniz?
Geçen e, iki bin yirminin başında koyduğumuz bütçeyi iki bin yirminin sonunda yapacak gibi gözüküyoruz. Sadece kanallar değişti. Belki parakende kendi bütçesini yapamadı ama parakende kaybettiğimiz şeyi e-ticarette yaptık. Ee, bazı pazarlar çok iyi gitmedi ama oradaki kayıplarımızı başka pazarlarda kazandık. Biz mesela Almanya yatırımı bizim için önemliydi. Orada kendi lojistik depomuzu kurduk, kendi mağazalarımızı açtık. Ve oradaki e-ticaret operasyonu da bizim için değerli bir iş oldu. Özellikle Almanya'da yaptığımız e-ticaret e, oradaki mağazalarımızdaki kayıplarımızı kapattı. Türkiye'de yine öyle. En önemli verdiğimiz karar şuydu bence. Bir, üretimi durdurmadık. Yani özellikle o hatırlarsanız Mart, Nisan döneminde herkes telaşlı, mağazalar kapanmış, işte üretim devam ediyor, planlamalar yapılmış, e, ne yapacağız, ondan sonra durduralım mı üretimi, ondan sonra e, bu süreci nasıl yönetelim diye konuşurken biz şunu yaptık, hiçbir üretimi durdurmadık. E, sadece şunu yaptık ama dediğim gibi e, mağazalarda satılacak ürünler yerine daha çok e-ticarette satılacak ürünlere e, optimizasyon o şekilde gerçekleştirdik.
Bize olan katkısı işimizin çok farklı yönlerini sadece önce mevcudu korumak için yapılan şeyler, sonra da farklı yönlerini görme fırsatı oldu. Bir oksijenlenme oldu. E, şu an kendi sektörümüzde bambaşka şeylerle ilgileniyoruz. E, normal konutun dışında veya konutla ilişkili ama neler yapılabilir diye. E, bu açıdan çok önemli. Yani bu dönemden çok farklı açılımlarla çıkacağız ve şu an zaten onların operasyonlarına başladık. O açıdan çok sevindirici.
Veya bir büyüme olacaksa e, onlarla birlikte büyümek istiyoruz. E, benim aslında dediğim gibi en büyük e, önem verdiğim, dediğim gibi kendi takım arkadaşlarımla yola çıkabilmek, onlarla devam edebilmek, onlarla büyümek.
Liderlikte bir eskiden liderlik deyince insanın aklına ne geliyordu? İşte son kararı veren, tüm riski üzerine alan, en çok çalışan. Bunlar çok değişti dünyada. İşte bu Z kuşağıyla dediğimiz yeni kuşakla beraber ciddi değişti. Artık Selim'in de dediği gibi bu takım arkadaşlığı, ekip işi şunu diyor. Yani beraber karar verelim ve beraber yapalım. Beraber düşünelim, beraber karar verelim. İşin içine çekmezseniz anında bağ kopuyor. Şimdi öyle bir e, nesille çalışıyoruz ki artık bu e, nesil yani yediği yemeği, dakikasını, gittiği yere her şeyi paylaşıyor.
Nerede paylaşıyor? Sosyal medyada paylaşıyor. Demek ki bir paylaşımcı, bizim bunları içeri çekmemiz lazım. Benim liderlik anlayışım e, uzun yıllardır böyle. Yani herkese beraber e, kendi ekibimle, genç arkadaşlarla ya da e, beyaz saçlılarla diyeyim. Yani e, bizim inşaatta mutlaka vardır o e, akil insanlar gibi dediğimiz. E, beraberce e, takım olarak karar veriyoruz ve paylaşıyoruz. Fikirleri paylaşıyoruz. Paylaşmak zorundasınız. Yani dediğim gibi yedi yemeği paylaşan, her dakika gittiği yeri paylaşan kişi şirket kararlarına ortak etmezseniz e, mümkün değil, verim alamazsınız. Teknoloji çok hızlı gelişiyor. Bakın bugün e, hani klasik vardır ya, elli milyon kullanıcıya teknolojiler kaç yılda ulaşmış? Yani telefon yetmiş beş yılda ulaşmış, işte radyo otuz sekiz yıl, T V on üç yıl derken internet dört yıl ama Facebook iki yılda, Instagram on dokuz ayda, Twitter dokuz ayda ulaşmış. Yani ortada bir de Snapchat gibi kaybolanlar var. Yani tüketim o kadar hızlı yayılıyor ve o kadar e, kullanılıyor ki veya alışkanlıklar değişiyor ki bu dinamizmin içinde ekiple beraber dinamik olarak onların fikirleriyle beraber düşünerek karar vermek gerekiyor.
İşte birlikte bir şey yapmak, paylaşmak dediğimizde e, ortak hedef olması gerekiyor. Ortak hedef de e, yıl sonu hedefleri, ticari hedefler e, olamaz bence. Yani ona bir bağlılık, insanların e, o seneki primi almak için e, şey olabilir, eylemsel bütünlüğü olabilir diyeyim. Hedef değer olabilir.
Teknoloji bu dünyanın e, büyük bir parçası olacak ve teknoloji uyum sağlayan şirketler, kurumlar, bireyler ön plana çıkacak. Burada tabii gençler bizlere göre çok daha avantajlı. E, herhalde onların biraz daha parladığı bir e, döneme giriyoruz gibi görüyorum ben.
Ozan Bey, sizin geleceğe dair öngörüleriniz nelerdir? Liderlik ettiğiniz bu süreçte en büyük meydan okumalar neler olur gelecekte? Bir tahmin var mı?
İşe başladığımda işte yirmi iki yaşında master'dan mezun oldum, işte Katar'a gittim vesaire, oralarda geldim. Benle beraber o zaman işe aldığımız e, üniversite mezunu arkadaşım şimdi proje müdürü oldu, halen bizde. Bunu tutamıyor. O çünkü o hafızayı, yani beraberce ne işler yaptık, fabrikalar yaptık, yüksek binalar yaptık, yatırım yaptık vesaire. E ama ben eğer kaybetsem o arkadaşı, o hafızayı kaybediyorsunuz. Yani zamanında on yıl önce beraber yaptığımız şantiyede işte şuradaki çeliği acaba ne kullanmıştık, nereden almıştık? Ben her şeyi tek başıma tutamam veya şirketlerin böyle ansiklopedi gibi dayadınız o zaman bu gibi şey yok. Hafızalar bazen insanlar oluyor. Kaybetmememiz lazım o yüzden gençleri de. Bu bağlılığı edinebilmemiz lazım diye düşünüyorum. Geleceğe daha sağlam, kalıcı gidebilmek için.
Gerçekten kendi katma değerini insanın çıkarıyor olması lazım.
Çünkü baktığımızda yüzde doksan oranında kendi katma değerimiz değil, ilişkilerin katma değeri, iş yapma biçiminin katma değeri bu. Çünkü artık bunlar, yani işte Meksika'daki adam burada bunu sattığında sen de Meksika'da satmak için kendi çöplüğünde sana bedavadan sunulan katma değerler olmayacak. O yüzden hep e, bu tarz rekabet dışı katma değerlerden arındırılmış bakmak gerekiyor. Yani aile ilişkimizle yaptıysak veya kendi ilişkimizi network'ten arındırılmış bakmak gerekiyor işe ki sürdürülebilir kılınabilsin.